Senin hakkında her şeyi bildiğimi sanıyordum. Tamam, itiraf ediyorum.
Hı.
Ya biz seninle tanışmadan önce işte dergilerden, gazetelerden falan hatta bir iki tane ortak tanıdıktan seninle alakalı bir şeyler öğrenmeye çalışmıştım. <laughs> Aslında her şeyi öğrenmeye çalışmıştım.
Peki, o zaman soru. Benimle tanışmadan önce nasıl bir Berrin vardı zihninde? Tanıştıktan sonra nasıl oldu? Neler değişti?
Yani oturayım şöyle.
Tabii tabii.
Yani güzel, başarılı, zarif. İşte her kadının imrenerek baktığı, her erkeğin birlikte olmak için can attığı bir kadın imajı.
Tanışınca bütün bunlar yerle bir oldu diyorsun.
İşte aslında tam da bu değiştirdi her şeyi. Yani senin gibi hayatı boyunca övgü almış, gittiği her yerde pohpohlanmış birinin e, hala bence kompliman almaya alışmamış olması. Övüldüğü zaman yüzünün kızarması. İşte mahcubiyetle şakaya vurman. Bence hala nefes kesecek kadar güzelsin. Ama işte bunun yanına daha güzel şeyler de eklendi. Yani hayat dolu ama hassas. Derin, esprili. Yardımsever ama hüzünlü. Yani mükemmel olmayacak bir kadın imajı ama gerçek. Yani hatta gerçek olmayacak kadar da muazzam bir kadınsın benim için.
Beni kıskanmana gerek yok Eray. Sana bunu gösterebilmek için getirdim buraya aslında. Bugün o anlamsız, saçma sapan heykeli dünyanın parasını harcayınca anladım. Çok da iyi anladım. Çok iyi anladım. Çünkü benim de güvensizliklerim var hayatta. Buraya babamdan başka hiçbir erkek adım atmadı. İşlerimi görmeyi bırak, benim sanatla uğraştığımı bile çok yakınımdaki birkaç kişi dışında hiç kimse bilmiyor. Burayı böyle resimlerime tüm çıplaklığıyla yansıtabildiğim gerçek dünyamı gören tek erkek sen ol istedim.
Hem mutlu oldum hem hüzünlendim biraz. Ne oldu bilmiyorum tabii.
Ama ben buraya senin yüzünü güldürmeye geldim ve ne pahasına olursa olsun bunu yapmadan da çıkarmayacağım. Böyle gelir misin?
Ne yapıyoruz?
Bekle. Otur lütfen.
Ne yapıyorsun hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bekle. Yum gözünü. Ya bana güvenmiyor musun?
Hayır canım, güveniyorum. Tamam.
E tamam. Başlıyorum.
Ne yapıyorsun?
Sıkıntılarını boyuyorum. İzin verirsen tabii. Evet, böyle kal. Bitti. <laughs> Açabilirsin.
Ne oldu?
Gülümseme çekeceğim.
Gülümsemeyeyim mi?
Gülümseme. Hazır mısın?
Merak ediyorum.
<laughs> Nasıl? Beğendin mi? <laughs>
Komik.
Bekle. Bekle. Nasıl?
Bazen sana dokunma ihtiyacı hissediyorum biliyor musun? Yani gerçek olduğuna inanamadığım, emin olmak istediğim için. <laughs> Çok komik çıkmış.